Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı 42 kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsimi daha henüz bitmemişken pestil videosu çektim. Sarı erikten yaptım. Siz isterseniz anjelik ve mürdümden de yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sarı eriklerimi topladım. Yıkadım. Üç kısımlarındaki dallarını aldım. Çekirdeklerini ayıklamadım çünkü bu yumuşak bir erik. Ama mürdüm falan olursa siz çekirdeklerini ayıklayabilirsiniz. Evet, iyice yıkadıktan sonra suyunu süzüp tenceremin içerisine alıyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Eriklerimizi tenceremizin içerisine alıyoruz. Ben burada yaklaşık 1 kilo kadar erik kullandım. O yüzden eriklerim de tatlı olduğu için yarım çay bardağı toz şeker kullandım. Yarımdan biraz fazla, 1,5 parmak eksik çay bardağı şeker. Ekledikten sonra şeker içerisinde karamelize olmasın diye hafiften bir su gezdirdim içerisine. Su ilavesi yaptım. Ekledikten sonra kapağını kapatıp kısık ateşte yavaş yavaş pişirdim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde pişti. Eriklerim zaten hepsi dağıldı. Bu şekilde piştikten sonra eriklerimizi süzüyoruz. Posasını ve suyunu ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi kaşığı vurduğum gibi dağılıyor zaten. Bu şekilde marmelat olarak da yapabilirsiniz. Hoşaf tarzı da yapabilirsiniz. Sadece bir soğutup içerisine su ve şeker ilavesi yaparak hoşaf olarak da içebilirsiniz. Evet, iyice kaynadıktan sonra gördüğünüz gibi soğuttum. Bu şekilde soğuduktan sonraki hali. Ardından bir tencere ve süzgeç alıyorum. İçerisine kaynattığım eriklerimi döküyorum. Hem çekip hem yapmak biraz zor olduğu için biraz kamera çekim açısından biraz sorun yaşadım ama sizler için net bir şekilde çekmeye çalıştım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde süzgecimin içerisine döktükten sonra spatula yardımıyla posasını ve suyunu ayırıyoruz.
Siz aynı şekilde mürdüm ve anjelik eriğini de yapabilirsiniz. Kayısı da yapabilirsiniz. Evet, burada videoyu hızlandırdım. Fazla uzun olmasın diye video. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Sonra tekrardan bir taşım daha kaynattım. Biraz hafif yoğunlaşsın diye pestil yapacağımız için. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Ardından tepsilerimin içerisine yağlı kağıt sererek içerisine döküyorum. Instagram'dan da sayfamı takip edebilirsiniz. Esra'nın Mutfağı 42. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde tepsilerimizin içerisine döküyoruz. Ardından her yerine eşit şekilde gelecek şekilde spatula ile düzeltiyoruz. İyice hepsini eşit şekilde düzelttikten sonra burada iki tepsi gösterdim ama bundan önce, bunu videoyu çekmeden önce 3 tepsi daha yapmıştım. Ardından üzerine istediğiniz kuru yemişi dökebilirsiniz. Fındık, ceviz. Ben susam kullandım. Siz de kullanabilirsiniz. Susam da çok yakışıyor. Evet, bu şekilde serptikten sonra yaklaşık 1,5-2 gün yetiyor. Hava sıcaklığına göre değişiyor. Eğer çok sıcaksa bir gün içerisinde de kuruyabilir. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde iyice her yerine gelecek şekilde susamla serptim. Serptikten sonra bu şekilde bahçe duvarının üzerine katıp kuruttum. Evet, gördüğünüz gibi bakın dokunduğumda elime yapışmıyor çünkü kurudu. Bunlar normal direkt tepsiye ıslatıp döktüklerim. Yağlı kağıtta olanları kaldırabilmeniz için yağlı kağıtların arka kısmını hafifçe nemli bir bezle de silebilirsiniz. Elinizi ıslatarak da silip kaldırabilirsiniz. Öyle daha kolay kalkar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu pestilim. Ben ince yaptım. İsterseniz kalın da dökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ne ekşi ne de çok fazla tatlı, tam ortada. Susamlı kısmı alt tarafa gelecek şekilde sarıyoruz. Sardığımızda susamları üstte duracak. Gördüğünüz gibi ister kruvasan şeklinde, isterseniz benim gibi bu şekilde muska şeklinde de sarabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Esra'nın Mutfağı 42. Hoşçakalın.